Bugün üstümdeki kıyafet ve altımdakileri nereden aldığımı göstereceğim. İlk kıyafetleri size göstereyim. Biraz fazla. Hemen şöyle göstereyim. Birincisi bu, ikincisi bu, üçüncüsü bu, dördüncüsü bu arkadaşlar. Pantolonları da işte yine dediğim gibi bu, bu, bu ve bu arkadaşlar. Hadi hemen uzatmadan geçelim. Oyunumuz bu arkadaşlar. Bu oyuna girin. Hemen ben de gireyim şöyle. Bana vermeyecek çünkü ben aldım arkadaşlar. Siz girdiğinizde verecek, verecektir arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Oyuna şu anda girdik. Oyunda biraz kişi var. Biraz ekran bir şey oldu. Yine dediğim gibi yuvarlak şeyler. Gördüğünüz gibi girdim arkadaşlar oyuna. Oyunda size verecektir. Vermediyse de bana söyleyin. Ya da şöyle bir şey var arkadaşlar. Burada gördüğünüz elementlere gidin. Sonra şu elemente gittiğinizde bu kıyafeti verecek. Şu elemente gittiğinizde bu altı ve kıyafetini verecek. Bu elemente gittiğinizde pembesini verecek. Bu elemente gittiğinizde de pembesini verecek arkadaşlar. Eğer olmazsa bana söyleyin arkadaşlar bu videonun altına. Olmazsa bana söyleyin. Ben size söylerim. Yani yapmayı yine gösteririm. Video bu kadar da görüşürüz arkadaşlar. Ama bir like'ımı alırım ya. Bir abonemi alırım. O kadar emek veriyoruz. Ha, olmadıysa gösterebilirim yani. Yazın bak, çekinmeyin. Görüşürüz.